Diyelim 15 yaşında bir erkek çocuk bize başvuruyor. Diyor ki ben karşı cinse eğilim gösteriyorum. Aile şaşkın, ne yapacağını şaşırıyor. Bu gibi durumlarda çok acil hareket etmemek lazım. Bu iş beyinde biter. Yani tamam sana östrojen hormonu verelim, bir süre sonra operasyon yapalım. Bunlar tamamen yanlış şeyler. Çünkü bu cinsel kimlik oturumu 22-23 yaşına kadar devam eder. Aileye şunu söylemek gerekir. Çevresini değiştirin. Çocukla mesela erkekse erkek oyunları oynasın. Siz ona destek olun. Arkadaş çevresini iyice ayarlayın. Yani çevresel faktörler çocuğun cinsel kimliğinin oluşmasında çok önemlidir. Çocukluk dönemi, ergenlik dönemi çok önemli. Uzun süre hemen bu işler çözülmeyebilir ama sabırla, ailenin desteğiyle ve çok iyi bir psikiyatrik, psikolojik destekle bu işler halledilebilir. Dolayısıyla buna çok dikkat etmek lazım. Aceleci olmamak lazım. Geri dönüşü olmayan şeylerden uzak durmak lazım.